Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ark Survival Evolved'da dinozor olma modunda yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. Ve bu bölümde oynayacağımız dinozor Gigantohoptikeus. Allah'ım, ismin söylenişine bakar mısın ya? Yani ismin söylenişi bile sert bir şeylerle oynayacağımızı ifade ediyor. Muhtemelen King Kong'un anası, babası, dayısıyla oynayacağız. Bilmiyorum ama eleman yani bildiğin apartman gibi bir şey yahu. Bakalım ismini King Kong diyelim ve oynamaya başlayalım. Bu arada size minik bir sır vereceğim. Bu, bu videoya ilk girişim değil. Yani bu King Kong'da bir problem olabilir. Muhtemelen error yiyebilirim ve error yiyip videoyu e, hiç yayınlamadan silebilirim. Bak böyle ihtimaller de var. O yüzden korkuyorum şu an. Benimle misiniz? Kalplerinizi verin. Siz bu videonun like tuşuna basarken ben de yeni dinozor oluşturma tuşuna basayım. Hadi bakalım. Babuşlar, bu arada izlediğiniz video hoşunuza gidiyorsa... Olmadı beyler. Olmadı. O Gigantohepticus çalışmıyor. Olmadı. Arka tekrar girmeye çalışayım mı? Oğlum niye olmadı ya? Niye olmadı ya? Of, bu sefer de var ya bir yığın böyle yükleme ekranı falan çekeceğiz. Şu an videoyu kesip baştan giriş yapabilirim ama istemiyorum. Çok samimiyetsiz geliyor bana. İkinci kez girişi yaparken bile zorlandım. Neyse oyuna girsin de biz kendimize yeni bir karakter seçelim. Çok yükleme ekranı yemedik bu arada. Güzel bir şeyler seçeriz şimdi. Oğlum o King Kong'la oynamak istiyorum ama error veriyor. Error. Aa, bu arada kartlar kısmından Samed Güngör Live kanalındaki içeriklere göz atmayı ihmal etmeyin lütfen. Samed Güngör Live kanalında da yaklaşık beş yüzü aşkın video oldu. Umarım oraya da göz atar ve keyifli güzel zaman geçirirsiniz. Bir daha denemeyeceğim. Yani üçüncü kez atılmak istemiyorum. Farklı bir şeylerle oynayalım. Ne yapalım? Ben ne güzel videonun girişi için kendimi ayarladım. Dedim şu King Kong'la oynarım. Abi oynayamıyorum King Kong'la yani. Şununla oynamayı çok istiyorum ama oynayamıyorum ya. Ne, nasıl, nasıl oynayamam ya? Kadın hali mi? Kadın hali de mi var bunun? O nasıl bir şeymiş ya? O zaman Flutterlight. Bu ne lan? Bu çok değişik bir şey. Elektrikopros. Evet, muhtemelen elektrik balığı. Doedricus. Armadillo. E, pek e, haz etmem. Dire Bear. Ayıyla mı oynayalım lan? Abi ben efsanevi bir şeyler alıyorum ya. Chompy. <laughs> Ulan bir ara var ya şöyle bir Chompy ile oynayıp hayatta kalmayı deneyeceğim ya. Küçücük bir şeyiz. Bulldog. Abi sen balık mısın nesin? Efsanevi bir şey misin? Emin değilim ya. Ama olmadı sana döneriz. Ateş ejderhası. Bu neymiş?
Eklem bacaklılardan. Alpha Brain. Oo. Alfalarla oynayamıyorum. Alfalarda da şey yapıyor. Allosaurus. Bu da çok ağır bir yırtıcıydı ya. Hatırlıyorum bunu. İsimsiz ne? Bu ne? Go- Goblin lan bu. Dur lan bir Goblin'le oynayayım madem. Oyundan atmaz umarım. Bu Goblin çünkü. Bildiğin Goblin bu. Peki bunun özellikleri falan ne? Oluştur bir şunu. Loading yemediğine göre oyundan atmayacak. Bu ne lan? Yarasın. Ne oldu lan? Aa! Toprağın altına gizlendim. Sağ kliği bir şey yapmıyor mu bunun? Arkadaşlar Dilpasar'la V S atıyorum şu an. Kesmeyi başardım. Ve gittiğim yere gölge götürüyorum ya. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Ben nereye ilerlesem oraya gölge gidiyor. Abicim sen nasıl bir şeysin ya? Birazcık atağın güçlensin. iki yüz canla da olmaz o iş. Biraz yanında dolacak da ben sana yemek yedirmek istemiyorum öyle iki saat. Ee, bir dalda stamina ver bakayım. Sağ kliği yok. üç yüz saniyede bir kullanabildiği bir C skill'i var. Abi kafasından duman muman çıkıyor. Alev ifriti gibi bir şey mi bu? Öleceği zaman böyle ortalıktan kaybolup yok olabiliyor mu? Efsane bir şey değilmiş arkadaşlar, evet. Bence yeni bir dinozora geçiş yapabiliriz. Bu bölüme damgasını vuracak dinozor değilmiş. Ben onu anladım. Bu bölüme damgasını vuracak bir dinozor değil bu. Yeni bir dinozor arayalım bakalım. Argentina yok, istemez. Alfa lan abi, şu King Kong'la nasıl oynayamam ya? Ateş ejderhasıyla mı oynasak? Aslında ateş ejderhasıyla oynadık. Böyle ejderhayla oynamak istemiyorum. Broodmother. Örümcekle oynayalım lan. Dev örümcekle. Dev örüm, örümcek değil lan, örümcek. Dev örümcekle oynama zamanı. Hadi bakalım.
Bayağı yavaş hareket ediyor bu eleman. Arkadaşlar üç yüz yirmi dört bin can ne demek? üç yüz yirmi dört bin. Abi o ne? Oğlum bu ne? Abi örümcek ordusu. Hacılar. Oğlum kaç tanesiniz lan? Abi götümü başımı göremiyorum. Bu ne? İlerleyin bu şu Rex'lere dalacağız. Abi base gibi çocuklar ya. Tecrübe alamadı ki eleman. Bizimkiler dalıyor mu onlara? Hadi lan gösterin kendinizi örümcekler. Hadi bakayım annenin işaretlediğine dal. Kaşıntı tutuyor bu arada. Hanım hanım onlar benim yavrularım. Destek verin lan. Bu neymiş böyle? Ama evet itiraf edeyim yani o kadar etkileyici değil. Yani etkileyici, kendisi muhtemelen tam bir tank ve bunu öldürmesi muhtemelen çok çok zor bir şey. Ama ben oynadığımda o kadar etkilenmedim yani. Etkilenmedim dediğim kontrolleri zaten çok sıkıntı. Ayaklı base gibi yürüyor abi. Kalokaletan ne? Aa, bu bir balıkmış, tamam istemiyorum balık. Ee, Champi, Daeodon, Dikenli Ejderha, Dilpasor, Demirpodon. Ha, sen de o kadar etkileyici bir şey değilsin muhtemelen. Dodorex. Dodorex falan bayağı yavaş kaçar. Yavaş bir şeyle oynamak istemiyorum bu bölümde. Abi bu yaratıkları gördükçe niye benim etrafımda kaşıntı hakim oluyor? Tamam. Baba ben buldum çarı. Ejderha ile oynayacağız abi. Gel bakalım. Gel bakalım ejderha efendi. Gel babana. Oğlum bu ne? Haritanın yarısı kadar ejderha mı olur? yirmi K canla mı başlanır? Bu ne?
Ay! Cayır cayır yaktı çocuğu. Abi biraz nefes. Hıza verilmiyor. Abi. Oğlum efsane bir şey lan. Bronto'ya bir kafa atalım bakalım. Bronto muhtemelen neye uğradığını şaşırır da zaten. C'ye bastığımızda ne oluyor? Oğlum o kadar vurup nasıl öldüremiyorum ben bunu ya? Öldü nihayet. Bu arada sırf stamina yenilemeye zaten bize bir o kadar şey lazım. Et lazım ya. Sırf stamina yenilemeye lazım o et bu arada. Abi çocukları falan yakıyorum bir güzel. Abicim al beni portala da bir yargılayayım ya. Bu arada niyeyse portala girebilecekmiş gibi duruyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Abi bence bizi bu portal alır. Alacak. Ya bence alacak abi, baksana. Portal damage mi vuruyor bana? O on yedi K damage'i benim normal bir yerden yememe imkan yok. Ben bu portalın bir yaratığı mıyım acaba? Anlamadım. Bak ateş püskürdükçe yukarı şey veriyor böyle.
Ama ben mevzuyu tam anlayamıyorum abi. Neyse. Abi staminası gitgide azalıyor herif, elemanın ya. Aha bitti. Kanat çırpışı bitti çocuğun. Abi efsane bir şey bu ya. Gamma aç gamma. Dev yenilmez ejderha ya. Usta benim bu şey bölümleri, Change Dino bölümleri daha çok hoşuma gitmeye başladı ha. Dur bakalım ama çok büyük ve hantal. Ben böyle birazcık daha hızlı bir şeylerle oynamak istiyorum. Diğerlerine de bir göz atalım. Ya çünkü e, bosslara gitmeyi öğrenmeden ya da bosslara gidebileceğimiz bir yer bulmadan, bir yol bulmadan bu büyük yaratıkların bir anlamı yok. Çünkü hepsi e, yani her şeyi kesebilecek güçteler zaten. Her şeyi kesebilecek kuvvetteler. E Q's hangisi? At. Ama ben at olurum, bana uyar. Ama otobur ne yapacak kanka? Etu Pride. Her yerim kaşındı be. Gigantosaurus. Abi Giga da çok hantal olacak şimdi. Ben hantal bir şeylerle uğraşmak istemiyorum. Sen nesin lan bu ponçik şey ne? Onu merak ettim bak. O ponçik şeye de bakabilirim. Karikuru. Penguen mi olsak acaba? Kaya ejderi. Abi penguen olmak falan mesele değil de hızlı olsun bana yeter ya. Ben yavaş şeylerle uğraşmak istemiyorum. Geyik. Ee, bunlar ne ya? Pacey. Bu böyle charge atıyordu, onu hatırlıyorum. Parasaur zaten belli. Aa kanguru. Kanguru da çok iyiydi var ya. Purloiva. Purloiva'nın da ne olduğunu bilmiyorum. Reaper Queen bizim oynadığımız Kral Reaper'ın e, karısı bu arada. Abi e, Rock Elemental alıyorum ya. Ve şeyde böyle beni Hard'ın ortasına atsın. Lava Isle'ın ortasına atsın. Ya da Snow Sout'un ortasına atsın. Kaya adam deyip girişiyorum maceraya. Umarım error vermez ya. Aha error vermedi. Evet arkadaşlar, King Kong'un bir değişiğiyle oynuyoruz galiba.
Aa, yirmi beş K can. Odun falan topluyorum. Odun mu yiyorum lan ben? Aa, ben taş yiyorum. Biraz hız ver, biraz fiziksel hasar ver. Oğlum ben taş yiyorum lan. Vay anasını. Et, et yeniyor mu? Et de yeniyor. Ta- taş yiyor. Taş taş. Bak ee, şeyi azaldıkça taş yiyor eleman. Da altı yüz kiloyu nasıl doldurdun lan? Muhtemelen taşla dolduruyor abi. Taş dışı her şeyi atacağım. Bir şöyle bir bin stamina yap. bin atak yap. Biraz da hız ver. Kaya elementi falan da iyiymiş ha. Şuna bir fırlat kayayı. Ne olduğunu anlayabilen var mı? Gökler verdi, gökler aldı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Artık ben de taşta kaya mı oldum? Taşta kayaya mı karıştım? Ne oldu anlamadım ya. Oğlum çok fazla dinozorla oynadık bu arada. Ben şu an e, bildiğin içerik israf ediyorum ama olsun. Canımız sağ olsun. Bosslarla kapışmadan dediğim gibi yaptığımız şeylerin pek bir önemi yok aslında. Bosslarla kapışmam lazım. Şunu merak ettim lan, senle de oynayacağım bir. Senle de oynayacağım. Sen ne işe yarıyorsun? Oğlum yaratıktan yarata... Ha güzel güzel. Kertenkele lan bu. Evet arkadaşlar, yılan tarafından sokulup ilk dakikadan ölmek de varmış. Kaçamadı çocuk. Dinozor değiştirme zamanı. Yılan tarafından teklenme keyfisi oldu çünkü orada. Yılan tarafından teklendik. Dur bakalım başka bir şeyler var mı? Manta. Evet, mantanın ne olduğunu gördüm. Ee, Magetikeptus. Lan gorilin küçüğüyle oynayalım bari ya. Öteki King Kong'la oynamak istiyordum ben ama.
Ya da saldır. Ravager. Buna bir şeyler olmuş usta. Bu Ravager'a ne olmuş? Böyle şey gibi bir şey mi bu? Scorpion, Sheep, Shinehorn. Bizi orada harcarlar. Bizi orada harcarlar. Bizi fena harcarlar orada. İrkiliyorum, aniden irkiliyorum. Bu ne lan? Oğlum Charlie gibi bir şey bu ya. Günlü gergedan, yıldırım ejderhası, zombi dodo, unicorn. Bu unicorn değil, bu bildiğin at. Hadi son kez at olarak oynayalım, ondan sonra ufaktan videoyu sonlandıralım. At olmak da iyiymiş ha. Neyle besleniyorsun sen tosunum? Meyve yiyor elbette. Saman da topluyor kenarlardan. Aslanım benim. Dur bakalım şuralardan bir meyve topla. Birazcık bu hasat şeylerini de arttırsak mı acaba? Şuna bakar mısın? Direkt açız abi, dile kolay. Bunun hızını arttırmayı isterdim ya. Aha yılan geliyor. Aha yılan geliyor beyler. O yılan var ya bizi böyle bir ikiye böler ha. Ya ben o King Kong'la oynamak istiyordum. King Kong atması olmaz mıydı ya? Arkadaşlar kolay gelsin. Burası sıkıntılı bir yer anlaşılan. Öyle delikanlılık edip kimseyi tepmeye kalkmayalım. Adamın aklını alırlar vallahi. Bunda da oynamaktan sıkıldım. Neyse babuşlar, biz ufaktan videoyu sonlandıralım. Ee, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım hepiniz keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Son kez e, şu goril kardeşi deneyeceğim. Muhtemelen error verecek yine ama umarım error vermez. Error vermezse gerçekten kendimi çok daha mutlu hissedeceğim. Çünkü şununla oynamak istiyorum aga. Lütfen error verme. Bir kere oynayayım be. Bir kere be. Bir kere be. Bir kere lan. Olmuyor arkadaşlar. Fatal error veriyor. Her neyse, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.